Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nestaîn. Ebu Ali Eddakak rahmetullahi aleyh demiştir ki, İhtiyacını Allah'tan Celle Celaluhu başkasından istememek marifet alametlerindendir. Bu ihtiyaç ister büyük olsun isterse küçük ki Hz. Musa'nın Ya Rabbi bana kendini göster de sana bakayım demesi gibi. İsterse de küçük olsun. Yine Hz. Musa'nın Ya Rabbi bana vereceğin en ufak bir hayra muhtacım demesi gibi. Yüce Allah'ın sana verdiği yoksulluk, sıkıntı ve buna benzer ihtiyaçlarını giderebilmek için yine ona sığın. Yine ona yalvar. Başkasına iltifat etme. Çünkü başkasından istemek Allahu Teala'nın sana takdir ettiği hükme saygısızlık olur ve insanın hayasının azlığına delalet eder. Ebul Hasan Eşşazeli Kuddise Sırruh demiştir ki, ben kendimin dahi bana fayda vermesinden ümidimi kestim. Başkasından nasıl fayda beklerim? Allah'ın ise başkasına bile lütfedeceğinden umutluyum. Bana lütfetmesinden nasıl umutsuz olabilirim? Cenab-ı Hak kerem sahibidir, cömerttir ve her şeye kadirdir. İstenmeyi sever ve isteyene verir. O halde istenmeye layık olan O'dur. O varken acizlerden isteme, başkasına ümit bağlama. Allah'a emanet olunuz.